Besin alerjileri içerisinde en sık gördüğümüz bizim çocukluk çağında süt alerjisi. Süt alerjisi olan çocuklar nasıl geliyor bizim karşımıza? Bazen böyle çok umulmadık semptomlarla gelebiliyor. Mesela bağırsak kanamaları, büyük abdestte kanla gelen çocuklar bile oluyor çok küçük yaşlarda. Şiddetli gaz şikayetleriyle geliyorlar. Karınları şiş, davul gibi dediğimiz, tabir ettiğimiz karınına gelen çocuklar oluyor. Kusabiliyorlar sürekli, kusma şikayetiyle gelebiliyorlar. Döküntüler oluyor, daha önce de bahsettiğim gibi. Bu bizim en çok gördüğümüz alerji, süt alerjisi. Burada genelde tedavi eliminasyon dediğimiz sütün çocuğa verilmesinden verilmesini engelleyici bir yaklaşım uygulayarak çocuğu koruyoruz. Çocuğu koruduğumuz zaman süt alerjisi genelde 1 ila 2 yaş civarında kayboluyor. Ortalama 4 yaşına kadar uzayabiliyor en fazla yani. O da çok nadir. %1 vakada falan 4 yaşına kadar uzayabiliyor. Onun dışında süt alerjisine başka bir tedavi yaklaşımında pek bulunmuyoruz. Yani belki deri döküntüleri için şey kullanılabilir. Bir takım kremler kullanılabilir. Süt alerjisinde mama almak zorunda kalan çocuklara şu an devlet sayesinde bazı mamalar verebiliyor. İçinde süt içermeyen ya da sütü içinde buharla yakılmış olan bazı mamalar var. Bu mamalar heyet kararıyla hastaya sağlanabiliyor. Düşük ücretle bu mamaları alabiliyorlar. Çünkü mamalar çok pahalı mamalar. 2 yaşına kadar devlet bu mamaları destekliyor. Ailelere bir kolaylık oluyor. Aile bunları alabiliyor. Çünkü bu mamaları kullanmazlar ise, anne sütü almıyorsa çocuk, mutlaka küçük, küçük olduğu için de sütlü bir gıda alması gerekiyor. İnek sütü ve benzeri gıdalarda çocuğa alerjik reaksiyona sebep olduğu için, ileride astma ve bağırsak kanamalarına sebep olabileceği için biz bunlara bu gıdaları veremiyoruz. O yüzden bu mamaları kullanmak zorunda kalıyorlar. Şimdi bu gıda alerjilerinde ve diğer birçok alerjide çapraz reaksiyon diye bir şey var. Onu da bu arada bahsedeyim. Çapraz reaksiyon nedir? Protein yapısı benzerliği nedeniyle hiç ummadığımız bazı gıdalar birbiriyle aslında akrabalar. Protein yapıları nedeniyle. Çok enteresan olan yine sütle domates birbiriyle protein yapısı nedeniyle akraba olduğu için süt alerjisi olan kişilerde aynı zamanda %35 oranında domates alerjisi de görüyoruz. O yüzden süt alerjisi olan bir çocukta sütü kısıtlarken, süt ürünleri yani yoğurdu, sütü kısıtlarken beraberinde domates salçayı da kısıtlıyoruz. Çapraz reaksiyon dediğimiz durum budur. Yani aynı olmayan maddelere, gıdalara karşı aynı reaksiyon görülebiliyor, alerjik reaksiyon. Çünkü bu gıdalar protein yapıları nedeniyle, yani DNA'daki protein yapıları nedeniyle aslında birazcık akrabalık içeriyorlar protein yapısı açısından.
Bu arada domatesi de söylemiş olduk alerjik reaksiyon olarak. Bunun dışında fıstık alerjisi, çikolata içinden de işte çikolata alerjisi diye kabaca anlatılan fındık fıstık alerjileri sık görülen alerjiler bulunuyor. Buğdaya karşı alerjisi olabiliyor çocukların. Bazen anneler bize geliyorlar, bu çocuk ekmek de mi yiyecek, yiyemeyecek falan diyorlar. Evet, o tür sıkıntılar yaşıyoruz. Bazen hakikaten ekmek bile yiyemeyen çocuklar olabiliyor. Buğday alerjisi de görüyoruz. Çocuklarda çok balık alerjisini görmüyoruz. Bunlar daha çok büyük yaş grubu şahıslarda gördüğümüz alerjilerdir. Yani balık ürünleri daha çok büyük yaşlarda görülüyor alerjileri. Süt alerjileri de büyüklerde azalıyor. Daha az bir şekilde görüyoruz. İlaç olarak da işte en bilineni penisilin alerjisi ama bunun dışında sulfonamidler, bakterin grubu dediğimiz bilinen halk arasında ilaçlar, aspirin en çok suçlanan ilaçlar. Bir takım ağrı kesiciler olarak tabir ettiğimiz ilaçlar. Bunlar hepsi alerjik şeylere, reaksiyonlara sebep olabilirler. Bunların da tedavisi genelde korunma tedavisi şeklinde eğer tespit edilirse, yani sizin bir maddeye alerjiniz tespit edilirse ondan uzaklaşmanız gerekiyor. Özellikle bir ilaç ise bu ilacı tekrar almamanız gerekiyor. Birçok hastanın karnesine biz zaten not düşüyoruz. Diyoruz ki bunun şuna alerjisi vardır, penisilin alerjisi vardır, vermeyin diye not düşerek onu kullanmasını engelliyoruz. Onun dışında tedavi olarak yine yaklaşım anlıktır. Yani hastada alerjik bir reaksiyon geliştiyse ona yakın ani bir tedavi uygulanır. İşte anafilaksi geliştiyse anafilaksi tedavisi, hafif bir şeyse hafif bir tedavi verilerek gıda alerjileri, ilaç alerjileri tedavi edilir.